Yürü Stavro. Yürü biz seninle duo squad oynayalım. Şimdi rüya takımı. Aha TGF. Adama TGF'nin takımını vurdurdum yemin ediyorum var ya. Go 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 go. Yes be. Nice. Oğlum sen var ya. Bu şimdi manyak fightlar için beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın. Hızlıca devam edelim. Yürü Stavro. Yürü biz seninle duo squad oynayalım.
Tamam hadi.
Oğlum direkt seninle duo squad atıyoruz. İnşallah ağzımıza... Ya ne ağzımıza sıçacaklar, yürü ya. Korkanın çocuğu olmaz. Yürü lan.
20 kill, 30 kill.
O 20 kill 30 kill hepsinin içinden geçelim. 40, 50 kill, 100 kill koyayım yürü.
Tamam.
Dream Team, Dream Team, rüya takım. Sana bir laf söyleyeceğim. Peki bunu biliyor musun? Çok canlar yanacak kanka. Kim söylüyor bunu?
<laughs> Ben bilmiyorum onu.
Bilmiyor musun? Oğlum sen 6x abini tanımıyor musun? Lan bak bizi ghostlayan varsa gelsin ölsün ha. Lan TG... Hasir! Lan! Alo! Aha! Aha!
Alo.
Abu maşallar geldi. Bir dakika bir dakika.
Sen nerede?
Oğlum TGF'ler geldi, TGF'ler. Hasir. Bu yedik. Olaya bak, olaya bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak squad, psychedelic bir one man squad videosuyla karşınızdayım diyeceğim ama bu sefer duo Squad'dayım ve o bizim Arap çocuk Stavro ile beraber oynuyoruz ve Araplara karşı oynuyoruz. Bildiğin bu Arapların ünlü takımları geldi. TGF'ler, MGF'ler, bilenler yoruma yazar zaten, sıkıntı yok. Stavrocuğum ne diyorsun?
Evet, değil mi?
Uçağı da onlar alacak şimdi kesin. Bak aldım uçağı. Almadı. Uçağı kapatmışlar şerefsizler.
Tabii alacak seni ya.
Sen Arapça açıp bunlara bir şey desene.
PUBG bırakmaz seni.
Bize küfür ediyorlar. Bak bakayım bir. Yürü.
Barış abi ses var mı?
Koyayım ben.
شباب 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 اللي بالطيارة العرب اكو واحد مشهور ويانا تركي، هذا الاول على
كسخت مصر عير مصر عير
Ne diyorlar? Ya bir
الطيارة تركي
ام الدنيا.
bırakın Barış abiyle
Enişteyzek, Erifik,
اول على الطيارة
Barış abi.
Zıpçaş.
تركي مشهور.
Türkiye meşhur. Oğlum benim YouTuber olduğumu söyleme s**ler bizi. Arkadaşlar. Hadi gene radyo misale bağ. Tamam yürü. Yürü biz seninle çözeceğiz bu oyunu, yürü. İki takım gitti oraya. Bunlar bizim yeri almasın. Please please please. Yo yo biz daha iyi indik.
Alamazlar.
Diğer tarafta silah almamız lazım. Aldı silah, vur şunu. Çok güzel, UAP'yi de ben aldım. Aha TGF. Gel vur. Anan. Tamam çok gerek yok, gerek yok, içeri girdim.
Ne oldu ya burada?
Aa bu maşallar burada, güzel. Yat lan aşağı. Nice nice. Çok iyi başladık arkadaşlar.
Nice try.
Nice bro. Stavro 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 is number one. Bana kit lazım Stavro. Çok güzel lan. Çok güzel, çok güzel.
Hile var, hile var. Al.
Adamla TGF'nin oğlum nasıl bir his? <laughs> Çıldırıyorum, nasıl bir video oluyor koyayım. Adamla Arap. Lan kaydı başlatmamışım ben.
Tamam, sıkıntı yok. Yayından alırız. Arkadaşlar yayından alındı biraz sahne.
Burada yukarı
Bir dakika, cam basıyorum, cam basıyorum. Sıkıntı yok. Nereye geçiyoruz?
bir tane geldi.
Ha.
Arkada bir tane geldi. Gel sen öldür.
Tamam, döndüm.
Aha burada. Gel sen öldür. Bot bot. Git öldür.
Oy! Adama TGF'nin takımını vurdurdum, yemin ediyorum var ya. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan. Mükemmelsin.
Bunlar sıkıntı değil ya.
Sen.
Ben sana söyledim ya.
Bunlar sıkıntı değil mi? Çocuğa bak, bir de küçümsüyor.
Tabii.
Helal olsun lan. Adamlar orada.
Aa gel gel, hile var, hile var, gel.
Heal var.
Gel burada gel.
Okey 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 okey. Fena çatışıyorlar. Oğlum o ne lan? Mermiyi oradan bana atıyor lan. Tamam güzel.
Bu ne? Ne bu ya?
Böt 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 dedi.
Sen şimdi ne
Çocuk TGF'ye bot dedi.
açmışsın sen şimdi?
Gel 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 gel.
Diyorum.
Tepede adam var.
Benim canım yok abi, tamam mı?
Tamam, bir tane oradan vurdu ama sıkıntı yok. Hemen sağda. Önümüzde. Sağdaki adama da döneceğim.
Aha buradan geliyorlar.
Evet evet oradalar.
Tamam tamam geliyorum.
Tamam o da gitti. Onların lootunu alabiliriz geçip. Ananı avradını. Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel. Kam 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 kam. Gel lan buraya, lootun lazım bize. Çok güzel.
Dur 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 dur, kan alayım dur.
İstiyor musun? Mermi istiyor musun? Mermi.
Gel şunu al, şunu al, gel gel. Bir de şunu al.
Sen mermi istiyor musun? Tamam, çocukta mermi varmış, okey. Al, bandaj attım.
Evet ya. Aha.
Tamam onu aldım. Tamam. Çok güzel. Adam mı geldi sana?
Evet evet bir tane var.
Vurdum ona da. Go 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 go.
Oo.
Lan bir adam daha var. Yes be.
Nerede bu ya?
We are good man. Nice lan.
Aha daha geliyorlar.
Gelsin gelsin. Ki çok iyi.
Gel gel şunu al, şunu al. Gel.
Yo lan. What the Bismillahirrahmanirrahim, ne oldu? Ey şeytanirracim. Lan ben nasıl dışarı çıktım? Çıkma çıkma çıkma.
Bu ne ya?
Canımız yok, çıkma. Çok güzel. Sıkıntı yok. Buraya rushlatmayacağız. Gel benimle, gel benimle.
Dur dur bir şeyler alayım.
Ben buradayım. Sana rushlamalarını bekleyeceğim, tamam mı?
Al şunu.
Sen var ya, you are f***ing sexy man.
<laughs>
Oğlum rushlıyor muyuz? Sağdan yedim. Ama bu adam...
Bu nasıl ölmedi ya? Oha.
Yes! Nice! Oğlum sen var ya. Bir adam daha var. Bir adam daha var. Onu da halledeceğiz. Bekle. 3 attım. Hadi hadi. Tamam tamam. Bomba atabilir bir saniye. Please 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 please. Kit var mı?
Gelemez.
Tamam.
Sik. Aa, my.
Nasılsınız arkadaşlar?
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs>
Go next. Hadi hadi hadi. New day new game. Enes Batur sloganımıza devam ediyor. 4 kişi var üstümüzde şu an. Tam 4. Şöyle biraz ileri attırdım. Flare gun'cı almak istemiyorum.
Şimdi geçen maç biliyor musun?
Aa.
Bir flare gun aldım ben.
Okey. Bir dakika.
What the
Ya f*** you.
Ya silah yok burada ya.
Bu bir.
Ben silah alacağım.
2. Bunları buradan çıkartmamız lazım. Yürü.
Ne var?
Şuradalar.
Enemies ahead!
Skalel mi o? Bir daha düşürdüm. Önüme geliyor.
Biliyorum.
Bu da gitti, bu da gitti. Kam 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 kam.
Tamam.
Bu da gitti. Tamam.
Arapça ne diyoruz? Mustafa.
Arapça mı konuşuyor adamlar? Son adam burada.
Dur.
Güvenemedim bu adama.
Squad var ya.
Nice o. Senin dediğini anlamadım gülüm. Bir daha söyle.
Squad var ya, şimdi öldürdüm.
Evet.
4 tane. Şimdi öldürdüğün zaman ne diyeceksin Arapça? Mustafa.
Mistao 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 ne demek?
Evet. Bu yani nasıl Türkçe söyleyeceğim? Daha iyi olun oynamaya.
<laughs> Ben direkt Arap vurduğumda yallah lobi diyorum.
Ama Arapça. Tamam.
İyi demiyor muyum?
Anlıyorlar sana.
Ben direkt yallah lobi diyorum. Yallah yallah. Sen mikrofonunu sadece birazcık daha yakınlaştırır mısın? Az sesin az. Your voice is down.
Şimdi nasıl oldu?
Ha şu an çok daha iyi ya. Bu şimdi manyak fightlar için beğeneceklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın.
Arap.
Hızlıca devam edelim. Bu adam kötü.
Ben çok Türkçe bilmiyorum ya.
Neden Türkçe bilmeyip beni izliyorsun lan?
Ben sana TikTok'u gördüm. Sevdim sana. Görüyordum.
Sevdim sana, güzel.
TikTok var ya.
Evet evet, TikTokçu diyorlar zaten bana.
Onun için sana gördüm.
Arkadaşlar TikTok'ta beni takip etmeyi unutmayın. Böyle güzel şeyler olabiliyor. Oy. Kar 98 bıraktım buraya. Kar 98. Gel gel bunu al.
Aha.
Oo, tam senlik.
Gel gel, sende ne var?
Bende AUK'la AVM var. Kam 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 kam.
Burada Groza var. Groza.
Yo yo yo, sen al al. Ben çok iyiyim.
Aha dur. Dur şunu alalım. Ama
Nerede? Ha, oradan vuruyorlar.
bir şey yaramıyor.
Şuradan vurdular galiba bize.
Enemies ahead!
Bu ne ya?
Hani? Aha gördüm.
Şunlar var ya, dur gel.
Bir dakika. Baydım.
Aha. Kanka oğlum ben.
Ha!
Bir şey, şunlardan var mı? Dur.
Ney? Ha var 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 var, bekle al.
Mermi var mı bana?
Arap ya, anlaşmada biraz bir ufak tefek sıkıntı oluyor. Mermi diyor, anlıyoruz ama.
Ha buradan çıkıyor şimdi.
Marked a location.
Tamam.
Aha. İki yerden vuruyorlar. Gel gel evde gel, evde gel.
Tamam, solda baydım. Sol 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 sol.
Aha bu buradan gel.
O bot lan, o bot. Sıkıntı yok, korkma. Şuraya bak, şuraya bir adam gidecek. Şuraya bak.
Enemies ahead!
Ben sağ hallederim. Dert değil o. Oğlum bir de biz iki manyağı AVM de verdi. Güzel. Adamını almaya geliyor.
Aha.
Gel gel gel. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Gel. Gel gel gel. Bırak onu, bırak onu.
Biliyorum.
Adamını alacak o. Engel olmamız lazım. Gel. Atla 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 atla. Oğlum biz izin verdiğimiz sürece yaşarsınız da siz. Öyle bir şey yok. Bak bak bak. Adamı gitti kaldırmaya.
Aa. Dikkat et, dikkat et. Burada bekle istersen.
Ha, bak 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 burada. Çok güzel. Tamam. Bu kaldı. Arkana silah sesi var. Dur bir dakika. Aynen aynen. Sığıye sığıye. Gayet iyiyiz. Alandan sokmayacağım onları ya, bekle. Hayda. Hele şükür ya.
Bu nasıl çabuk vuruyor?
Yallah lobi ya. Aa bak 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 bak, tepeye çıkıyor, tepeye çıkıyor.
Bu hızlı vuruyor.
Tamam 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 tamam. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Güzel döndürdük.
Nereye gitti?
Kaçtı kaçtı bunlar. Tepeden kaçıyorlar.
Tamam.
Loot yapalım. Oğlum.
Aha, aha orada tamam. Oha oha oha.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Bunlar nasıl?
Soldaki adam bize vurmadığı sürece bir sıkıntı yok. Buradan her türlü çıkarsın. Go. Yallah.
Hadi bay bay.
Vay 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 vay. Çok iyi lan. Çok iyi. Çok iyi kurtardık. Niye herkes bizi oynuyor? Okey okey okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aha bekle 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 bekle.
Fuck. Bunlar ghost. Ghost. They are my viewers. Dikkatli oyna.
Oha.
Dikkatli oyna. Dikkatli oyna. Gel. Bizim arabaya ihtiyacımız var şu an.
Ha araba geldi, dikkat et, dikkat et. Bekle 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 bekle. Ne var o?
Baydım baydım bir. İki baydım. Ölme ölme, bekle.
Ha bomba at.
Tamam, 3 baydım, 3 baydım. 3 baygın var. Bomba atıyorum. Yes. Yes.
De.
Ha. Şeyi takımını vurdum. Ferhat Poyraz.
Aha. Kaç tane vurdun ya sen?
Kozmik'in izi. Lan Ferhat, utanmıyor musun bize ghost atmaya? Şerefsiz. Ha? Git Kozmik abinle oyna lan. Ferhat severim. M24 var. M24'e dönsem mi ya? Dönüyorum. Ben M24'e döndüm. AVM mermisi attım yere. Araba rushlıyor bunlara lol. Oha. Çok iyi. Araba rushladı bunlara.
Kanka.
Araba rushladı bunlara lol. Lol. Gösterme gösterme.
İyi, birbirlerini düşürdük, geri gel. Hadi görüşürüz. Bu böyle. Bak, One Man Squad oynadığın zaman bunu yapman lazım normalde. Sürekli vuracaksın, kaçacaksın abi.
He.
Anladın mı? Çok stresli oyun ya. Çok stresli oyun bu arada. Şimdi bizim bir arabaya ihtiyacımız var artık. Adam var.
Ha.
Hayır. Bunu alırsın. Tamam. Oy, clutch, acele kaldır beni, acele kaldır. Alan vurmadan kaldır beni. Oy güzel, ben salak gibi düştüm ya.
Kaldırırım kaldırırım. Bir şey olamaz, bir şey olamaz. Bir şey olamaz, bir şey olamaz.
Well played, well played. Stavroji lan artık adın. Ha, motor var, motor var. Gel. Pochinki'nin içinde lan alan. Kafa atıyorum direkt.
Ha.
Sıkıntı yok. Bundan başka çaremiz yok. İçeri girmek zorundayız. Gel karşıya.
Nerede bunlar ya?
Şut.
Enemies ahead!
Bana o kafayı göstereceksin sen ya.
Ben duyuyorum oradalar ama ben görmüyorum.
Bana kafayı kesinlikle yanlışlıkla göstereceksin kardeşim sen.
Nasıl kafası gelmedi ya?
Bunlar da evi mi aldı? Ne yapıyorsun lan manyak? Tamam. Bu farklıydı. Aa, aynıymış.
Değil mi?
Bir tane şu evde baksana onun lootuna.
Enemies ahead!
6x lazım bana. 6x var mı diye bak.
Tamam tamam tamam, bakacağım bakacağım.
Güzel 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 güzel. Bunlar sağdaki evde.
Watch out!
Ye. Tamam, biz orta bizde, orta bizde. Çok güzel, çok güzel. Hadi be. Arabanın oradalar ya.
Aa, şunlar nasıl vuruyorlar ya?
Aa, vurdum bir body.
İyisin iyisin.
Aç şuradan kafayı. Nice. One knock. Ta kilise kilise.
Oha.
Church church church.
Bu ne ya? Aha aşağıda.
Head 7 vurdum ona.
O da bana vurdu.
Okey. Lastiklerini alıyorum.
Vurdu.
Dikkatli ol. Ben ona hit vurdum. Çok güzel.
Aha düştü.
Sal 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 sal. Gitmeye gerek yok. Bırak. No. Biz köşeleri tutmamız lazım. Evlerin üst kata çıkmamız lazım. Bunlar zaten alandan geçemeyecek. Sen orayı... Oğlum bunlar church'ten mal mısınız siz ya?
Ya bunlar nasıl vuruyorlar ya?
Sağ takım çıkıyor. Sağ takım dibime geldi. Okey.
Tamam tamam tamam.
Sen orayı bırakma.
Okay. I got one.
Knock finish.
Hadi. Yat oğlum. Vurma Sercan diye vuracağım Sercan. Vuracağım Sercan. Böyle olmaz bu oyun. Smoke sen mi attın?
Evet ben attım.
Tamam. Mantıklı oynamamız gerekecek. Ben diğer taraf rotate alıyorum. Kam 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 kam. Ortayı vermeyelim.
Aha.
Ortayı vermeyelim. Onlar aşlama bence.
Bir saniye bir saniye.
Ölme lütfen. Senin pozisyonun iyi değil mi?
Ben buradan tutuyorum. Aha, şimdi dikkat et.
No. Çok güzel, çok güzel.
Ya.
Bomba mı atıyor? Yardım lazım mı?
Yok.
Of.
Kaçlar. Aha. Bu manyak ya.
Arabayla geldi. Oy. Oy. Gidiyordum.
Sen dikkat et. Kendini al.
Ya.
Yok ya.
Tava mı? Ananız ya, salaklığıma gittim ya. Ah.
Ya bu niye kendini?
Yayında olunca, ghostlanca böyle oluyor bunlar.
Ben sana yardım.
Tamam tamam. Sendeyiz Arap. Birbirlerine gidip öyle geçmen lazım yolun karşısına. Bomba çekti bir daha.
Evet biliyorum ben.
O sondaki takım bırak. O sondaki takım her türlü vurulacak. Nice. Tamam.
Kocaman bu geliyor. Tam sen olacaksın.
Well played, well played. Well played. Adam no no no, gayet iyi. Sen bunların hepsini aldın. Bir kişi üstümüzdeymiş. Gayet gayet güzel. Ellerine sağlık. O adamları, tavalayan adamları vurduğun için teşekkür ediyorum sana. Gerçekten yani güzel güzel.
Tamam. 14. <laughs>
Çok güzel oyundu. Çok iyi oyundu. Bayağı iyi oyundu. Ya adam, bizim çocuk gıcık kaptı. İntikam aldı anasını satayım. Geçirmem dedi. Buradan öncelikle YouTube size seslenmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Buradan o ghostlayan 3-4 tane gerizekalıdan bahsediyorum. Sizi parmağımla döverdim bak, parmağımla. Parmağım bile size fazla gelir. Elinize verdik. Gayet güzel bir şekilde siz de lobiye yollandınız. Sıkıntı yok. Arap kazansın. Gerçekten şu son bir tane kalan Arap'ı da biz vuruyorduk. Biz hepsini vuruyorduk da. Ama gerçekten sizin bu yaptığınız yapacaklık. İyi bir oyuncu bir gün olabilirsiniz ama iyi bir adam, iyi bir insan hiçbir zaman olamazsınız. Vurma takımı kadar evladı. Bir takım görmedim. Bir kişiden yargılamak istemiyorum ama takım arkadaşları da biliyordu. Ghost bir şerefsizsin. Rezilsiniz. Rezil bir takımsınız. Eğer arkadaşlar video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel maçlardı. Gerçekten uzun zamandır oynadığım en keyifli maçlardan biri değil mi lan Stavro? Gerçekten çok güzel bir maçtı. Görüyorsunuz yani 3-5 tane kendini bilmez orman çocuğu bir şu Arap çocuk kadar olamıyor maalesef. Keşke yer değişseler de yani en azından böyle saygılı, düzgün, terbiyeli bir çocuk olsaydı ciddi anlamda. Gerçekten Stavro'ya da teşekkür ediyorum. Ki maçta çok güzeldi. Çok süper maçlardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Daha fazlası gelsin diyorsanız kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.